Arkadaşlar, bugün sizlerle yaptığım bu dünyada klasik bir dünya gibi gözüküyor ama arkamı döndüğümde çok çok büyük şeyler göreceksiniz. Acayip şaşıracaksınız. Hemen videoya geçelim. He, bu arada abone olmayı unutmayın ya. Hedefimiz on abone. Şimdiden dört abone falan olmuşuzdur. Hızlı gelişiyoruz. Ne olur abone olun be. Ne olur. Bu sizin için. Tamam, şimdi direkt ben arkamı döndüm. Durun bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Şurada daha hiç yapılmamış bir ev var. Üstündeki şeylere pek takılmayın. Nasıl olsa örümcek, Minecraft'taki örümcekler hep tırmanıyor. Şu end portalını boş boşuna yaptım. Giderim falan arada diye. Hemen tanıtayım diyecektim. Tanıtayım diyeceğimi unuttum. O yüzden şimdi dedim. İşte buradan da havuzda atlama yeri var. Şunları karıştırmayın. Onları sonra anlatacağım. Buradan şöyle geliyorsunuz. Şöyle buraya düşüyorsunuz. Böyle güzel bir yer. Burada da bir tane havuzumuz var. Bunun atlama yerleri daha küçük ama diğerinden daha büyük. Burada boş boşuna lavlar biriktirdim. Burada çiftliğimiz var. Ondan sonra burada büyük bir tarla var. Şöyle şu büyük evin dışarısını süslemek istedim. Şöyle fazla abartı bile değil. Evet, şöyle ağaçlar falan var. Şimdi size şu evi göstereyim. Şu ev detaysız zaten. Bunun arkasında end portalı hariç iki tane mi yapmışım? Ha, birini kuzenim yapmıştı. Şimdi şu eve dışarıdan şöyle gözüküyor. Şimdi size içini göstereceğim. Hemen başlayalım. Şöyle burada minik bir yer yaptık. Şuraya kitaplıklar falan koyduk. Şurada iki tane yatak var. Hemen yukarı kata çıkalım. Evet. Şurada tablo var. Ondan sonra şurada şey var. Değişik ne yapmışlarsa bilmiyorum ama adını. Burada bir tane daha yatak var. Ve bu odada dört tane yatak var. Böyle şurayı da şöyle kapattım. Hepsini kendi başıma yaptım arkadaşlar. Tabii bir saatte bir günde falan değil. Ben bunlara dört gün, beş gün, hatta bir hafta bile harcamış olabilirim. Yani o yüzden öyle yaptım.
Özellikle şu büyük eve çok fazla bir şey gösteriyorum. Özen gösteriyorum. Yani şunu arkadaşlar düşünsenize. Bir kuzeniniz giriyor, en sev, hiç sevmediğiniz kuzeniniz şu binayı, şu binayı. Arkadaşlar reklam girdi de. O bütün gösterdiğim şeyleri siliyor. Siz ne yapardınız onu? Siz ne yapardınız arkadaşlar? Ben vallahi döverdim. Acımasam da. Hemen hemen geçelim. Evet. Buradan şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Ya isterseniz şuradan atlarsınız ya da gelip şuradan ay düştüm arkadaşlar. Şöyle şuradan. Burada bazı e, e, ma, biliyorsunuz arkadaşlar Minecraft'ta şeyler falan yok. Bilgisayar, ne bileyim işte telefon, meyve tabağı gibi şeyler yok. Ama bazıları nasılsa bir yerden buluyorlar. Biz de böyle bir e, bilgisayar yaptık. Şurada oturuyoruz. Böyle bazıları gelirse diye oradan bir şey yaparlar. Biz de onlara karşılığını veririz. Tabii siz de gelebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şey dolandırıcı falan değil. Ee, buna da biraz biz size şöyle bir video hazırlarız zaten. Buradan eve gidiyorsunuz. Öyle bir video başlığı olmayacak arkadaşlar. İşte e, şey diye neydi ya diyeceğimi unuttum. Heh. Bankamızdaki işimiz başladı diye başlık videosu atarım ben. Şöyle göstereyim buraya da. Çok fazla yatak var. Şimdi en aşağı kadar, kadar inelim.
Hasan yengem gidiyor. Daha şey mi var hadi?
Arkadaşlar böyle burası şöyle. Burada tablo falan var. Burada pasta tablosu var. Hemen diğer odamıza geçelim. Şuraya fırınlar koydum. Şurada bir tane sınıf sırası var. Şuralar ışık dolu. Ondan sonra şurada bir tane daha tablo var ve iki tane yatak var. Burada da bir tane tablo var. Aslında arkadaşlar şuraya da koymayı düşünüyorum ama yok, yapmayacağım. Evet arkadaşlar, şuradan dışarıya çıkıyorsunuz.
Şimdi size hemen bir yatayım, sabah olsun öyle göstereyim detaylı bir şekilde. Hemen yatalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şu kapıyı kapatalım. Ah, şunları niye kırdım ki? Neyse şuradan alayım hemen. Neredeydi ya? Şu. Tamam. Şöyle hepsini kapatayım. Tamamdır. Arkadaşlar. Ee, şurada bir şeyimiz var. Neyse şunu sonra kapatırım. Şurada bir sığınağımız var. Böyle kapatayım. Uçalım. Neyse o tablo kırılsın. Şöyle aşağıya gelelim. Evet arkadaşlar, burayı böyle süslemek istedim. Şurada şöyle. Burada da şunu şöyle bir şey yaptım. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Evet. Şuradan aşağı doğru kazdım. Şurada üç tane yatak var. Buradan geri çıkıyoruz. Evet. Böyle. Arkadaşlar aslında bir dakika reklam girdi.
This is my This is my sister's egg factory, and I'm honestly quite embarrassed for her.
Arkadaşlar videoyu durduracağım, reklam girdi.
It only generates six dollars a second. And this, this is my egg factory.
Arkadaşlar ya da durdurmuyorum.
I've got tons of unique chickens, and their eggs even look like them.
Ya da yok ya da durdurmuyorum.
They produce so many valuable eggs at such a fast pace that my egg factory is generating.
Biraz bekleyelim.
This is my sister's.
Tıklamadım ki ben. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Ben şurayı aslında şöyle elmasla kaplamayı düşünüyorum. Hatta şimdi kaplayayım. Evet. Şöyle hemen çıkalım. Yaptığımıza göre. Burası da böyle bir yer. Başka bir odamız yok. Bir şöyle bir yer var. Hı. Şimdi çıkalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi size şu katları göstereyim. Bazılarını pek fazla yapmadım. İlk önce şu odayı göstereyim. Burayı halıyla doldurmak istedim. İstediğim için de yaptım. Yani güzel oldu bence. Lan öyle değil. Heh. Halıyla Enderman'ın burada ne işi var? Neyse. Oğlum kumu alıp nereden geldin la? Buraya yaşma evi değil. Huzur evi değil bura. Şuraya koyup öldüreyim. Heh, böyle daha kolay oldu. Evet arkadaşlar, burada şöyle iki tane yatak koydum. Şurayı da düzenlemedim ama başka bir şeyler yaparım düşünürsem. Düşünürüm, yaparım. Şöyle çıkalım. Burayı yatakhane yaptım. Şurada da oturma yerleri yaptım. İşte böyle burası da. Evet, burası da sınıf. Şöyle. Burada sınıf. Ve burada. Burası sandık odası arkadaşlar. Ve burası son kattı.
<laughs> Süper, süper.
Şimdi size dışarıyı şöyle bir üstten göstereyim. Şöyle çok fazla yukarıya çıkacağım çünkü heh. Şu yeterli. Böyle bir dünya arkadaşlar. Video bu kadar da inşallah hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.